Başkanların her şeyi özelken uçaklarının sıradan olması beklenmez. Devlet başkanlarının sahip oldukları bu uçaklar inanılmaz özelliklere sahip. Bu uçaklara ister içeriden ister dışarıdan bakın oldukça heybetli durmaktalar. İşte başkanların kullandığı birbirinden lüks ve sıra dışı on uçak. Başlamadan ya meraktan'a abone olmayı ve videoları kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Bangladeş denince lüks bir uçak ne alaka diyebilirsiniz. Fakat Bangladeş hükümeti uçak konusunda paradan kaçınmamış. Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R adeta gökyüzünün kralı gibi mükemmel bir uçak. Fiyatı tam iki yüz altmış milyon dolar. Uçak sahip olduğu güçlü motorlarıyla Bangladeş'ten Avrupa'ya hiç durmadan uçabilir. Ürdün başkanının bindiği bu uçak yetmiş altı metre boyunda. Uçakta Rolls-Royce motorları mevcut ve uçağın ön plana çıkan özelliklerinden birisi de güvenliği. Airbus A üç yüz kırk altı yüzün fiyatı ise iki yüz yetmiş beş milyon dolar. Japonlar genelde doğal ve basit şeylerden hoşlanır. Japon liderlerinin bindiği bu dört yüz milyon dolarlık uçakta bundan fazlası bulunuyor. Japonya'nın sahip olduğu bu uçak saatte dokuz yüz on altı kilometre hızla on iki bin üç yüz kilometrelik yolu hiç durmadan tamamlayabilmekte. Uçakta bulunan dört adet büyük motor ve yetmiş metre uzunluğundaki kanat açıklığı bu uçağı mükemmel yapmakta. Boeing yedi yüz kırk yedi S P'nin maliyeti üç yüz milyon dolar. Uçak normallerinden daha büyük ve güçlü. Fakat üç yüz milyon dolara yaptırılan bu uçak iki bin on beş yılında karadayken motor bölümünden alev aldı. Ağır hasar gören uçağın restorasyonu tamamlandı ve Yemen liderlerinin uçağı olarak görevine devam etmekte. Boeing yedi yüz kırk yedi iki yüz B'nin maliyeti üç yüz yirmi beş milyon dolar. Bu uçak üç yüz yirmi beş kişi kapasiteli. Yani uçaktaki yolcular bu uçağı almak isterse kişi başı bir milyon dolar ödemeliler. Uçak normal Boeing yedi yüz serisinden ağır olmasına karşın dört adet turbofan sayesinde saatte bin yüz on dört kilometre hızla uçabilmekte. Ayrıca on iki bin yedi yüz kilometrelik yolu durmadan tamamlayabilmekte.
Air Force One, Amerika başkanlarının kullandığı oldukça lüks ve özel bir uçak. Günümüzde Trump'ın, daha önce de Başkan Barack Obama'nın kullandığı bu uçak pek çok ülkeye seyahat gerçekleştirdi. Air Force One, Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'nın demirbaşı olarak da sayılmakta. Başkanların pek çoğu genelde bu uçakta fazla zaman geçirmekte. Bunun nedeni de uçağın içerisinde pek çok lüks şeyin ve teknolojinin olması. Bazı iddialara göre de Başkan Trump bu uçağı değiştirmek istiyor. Zimbabwe Devlet Başkanı olan Mugabe uçağı için dört yüz milyon dolar harcamasıyla büyük tepki çekmişti. Fakat bu uçak ciddiye alınması gereken bir güç. Zimbabwe ulusal bayrağını temsil eden renkler uçağa çarpıcı bir güzellik koymakta. Suudi Arabistan Prensi tarafından satın alınmış bu uçağın hemen hemen beş yıldızlı bir otelden farkı yok. Airbus A üç yüz seksen olan bu uçağın yapımında beş yüz milyon dolardan fazla para harcanmış. Bu uçak dokuz yüz yolcu kapasitesine sahipken Prens uçağa tek başına binmeyi tercih etmekte. Eğer bizler bu uçağa binseydik inmek ister miydik orasını bilemiyorum. Uçağın içerisinde spa, sauna, yemek salonları gibi pek çok özellik bulunmakta. Boeing yedi yüz kırk yedi model uçağı satın almak istiyorsanız beş yüz yirmi milyon dolardan fazla para harcamanız gerekmekte. Bu uçak Suudi Arabistan lideri için özel olarak yaptırılmış. Suudi Arabistan'ın eski liderlerinde de güzel uçaklar bulunmaktaydı. Fakat Kral Abdullah diğer liderlerden farkını ortaya koymak için bu uçağı özel olarak yaptırmış. Boeing yedi yüz kırk yedinin takma adı ise Uçan Saray'dır. Bu uçağa göklerdeki hayal de denmekte. Bu uçak tamı tamına altı yüz milyon dolar değerinde. Çoğumuz bu uçağa binmek ister ancak bu uçağa binebilmek için Meksika Devlet Başkanı olmanız gerekmekte. Boeing yedi yüz seksen yedi son zamanlarda üretilen en pahalı uçaklardan da birisi. Bu uçak saatte bin sekiz yüz elli iki kilometre hıza ulaşabiliyor. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.